Her şey güzel gidiyor. Polonya'ya da giriş yaptık. Efendim felaket. Felaket efendim. Ne oldu lan? Oğlum bir sakin ol, bir düzgün anlat. Ya şimdi efendim, Polonya bütün asker, tank ne varsa hepsini sınıra yığmış. Ah, daha çok müttefik bulmamız lazım. Kimi bulsam Polonya'yı kıstırmak için şöyle sınırdan. Aha buldum. İşe yarayabilir. Şşt Ukrayna, buraya bir baksana hele.
Efendim Almanya, ne oldu?
Ha şimdi bak, biz seni şöyle yapalım. Aramızda Polonya'yı tost yapalım.
İyi de ne alaka, Polonya benim kardeşim. Ona bunu yapamam. O ona haksızlık olur.
Allah Allah. Şuna bir bak.
Ne? Oha, NATO'ya bak. Vay NATO, demek beni Rusya'yla satarsın ha?
Ha ha ha. İşte işim bitti. Evet, diğer ülkeler gibi piu. <laughs> Ulan sana bunun hesabını sor. Evet beyler, şimdi sizlerle birlikte İsrail'i yok etmek için planı anlatıyorum. Şimdi bakın, plan şu. Burası İsrail görüyorsunuz, tamam mı? Ha işte ben işte oradan Akdeniz'den gemilerimi sürüp İsrail'e getireceğim. İran, sen de topraklarını, yani tanklarımı topraklarımdan geçirip şey yapacaksın. Pakistan, sen de İran'la birlikte İsrail'e füzeler atacaksınız. Filistin'de de ayaklanma çıkarmayı sağlayabilirsek bam, İsrail kucağımıza.
Ha ha ha. Piu, al bakalım. <laughs> Ulan ya. Ha ha ha. Şükürler olsun ki atlattım. Ermenistan ikide bir Karabağ bombalıyorsun. Hayır, senin benimle derdim ne? Savaş açıyorum lan sana. Rusya falan dinlemiyorum. Savaş açıyorum. Asıl ben sana savaş açıyorum. Yetti artık yaptıkların.